Bitmeyen terane. Özbekistan, Kazakistan, Türkmenistan ve Kırgızistan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin beş yüz kırk bir ve beş yüz elli sayılı kararlarını destekleyerek Türkiye'yi Kıbrıs'ta işgalci güç olarak resmen tanımış. Lan dünyada Türkiye'yi Kıbrıs'ta işgalci güç olarak tanımayan bir tek Ersin Tatar ve şürekası var. Onun dışında herkes Türkiye'nin Kıbrıs'ta işgalci güç olduğunu bilmiyor mu? Kimi kandırıyorsunuz ya? Avrupa Birliği rüşvet vermiş de bilmem neymiş de bilmem neymiş. Kılıf da hazır yani. Avrupa Birliği rüşvet vermese tanımayacaklar. Bu kadar da geri zekalı bunlar.